Bursa'daki UEDAŞ merkez binası önünde eylemler sürerken on bir çalışanın daha da görevine son verildiği bildirildi.
Mücadeleye devam!
Üçü İnegöl'den toplam on bir çalışanın işine son verilmesine rağmen ekipler eylemlerini sürdürüyor. Ekipler sendikal haklarının sağlanması halinde eylemlerine son vereceklerini bildirdiler. Basın açıklaması yapan Enerji Sen Bursa Şube Başkanı Ali Duman, öyle bir ülke düşünün ki devlet size sendikalı olma hakkı tanısın ama sendikalı olduğunuz gün işten atılıyorsunuz diye olaya tepki gösterdi.
Öyle bir ülke düşünün ki devlet size E-Devlet şifresiyle sendikalı olma hakkı tanısın ama sendikalı olduğunuz gün işten atılın. Öyle bir devlet düşünün ki Somalar yaşansın, Ermenekler yaşansın. Soma'dan sonra Enerji Bakanı çıkıp desin ki sendikalar görevini yapsın. Ölümlerin en fazla olduğu enerji, maden, inşaat sektöründe sarı sendikalar değil, gerçek sendikalar örgütlensin desin. Ama üyelik başlattığımız gün hemen ardından on iki tane işçi arkadaşımız, on bir tane işçi arkadaşımız işten çıkarılsın. Bunun adı nedir? Bunun adı nedir? Bu bize hak mıdır arkadaşlar?
Hayır!
Hak mıdır?
Hayır!